Esselamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Beni takip eden bütün arkadaşlarımı burada selamlıyorum. Biz mezardayız. Bugün Kurban Bayramı. Ölülerimizin ziyaretine geldik. Bu arada da bir de bütün insanlara bir duyurum olacak. Beni takip eden bütün insanlara bir duyurum olacak. Dünya baki değildir. Kalıcıyız. Biz buradan misafir olarak geldik, gideceğiz. Biz buraya misafir olarak geldik ve misafir olarak kalıyoruz. Zamanı gelip göçüp gideceğiz. Allah'a inananlar kişi kurtaracaktır peçeyi. Allah'a inanmayanlar, Allah'a asi olan kişi her iki dünyası da onların başına yıkılacaktır. Bunun için bak burada yatanlar da bizim gibidiler. Onlar da bizim gibi yiyorlardı, içiyorlardı, para topluyorlardı. Bu benim malımdır, bu benim mülkümdür diyorlardı. Ama şimdi neredeler? Toprağın altındalar. Can toprağın altına girdiği zaman yine baki kalır, yine bizim gibi yaşıyor. O Allah'ın yanında yine bizim gibi gidip geliyor ama biz görmüyoruz. Hiç kimse toprağa gittiği zaman yok olmuyor. Toprağa giren yok olmaz. Hangi nebevatı toprağa attın ki yeşillenmedi? Hangi tohumu toprağa attınız ki yeşillenmedi? İşte insanoğlu da topraktan gelmiş, tekrar toprak olacak ve tekrar yeşillenecek ve Allah hesap verecektir. Bunun için Allah'ın yolunu terk etmeyelim. Genç veya erkek, kız, kadın, bütün insanlara sesleniyorum. Allah'a gelin ve Allah'a dönün. Biz bu dünyada misafiriz. Yarın öbür gün göçeceğiz. Allah bunun hakkını, hesabını soracaktır. Hesap verme gününü, evet, şiddetli bir güne tabi olmayalım ve Allahu Teala'nın rahmetine sığınıyoruz. Allah size de bize de rahmet etsin. Burada yatan bütün ölülere de rahmet etsin. Esselamun Aleyküm. Bütün arkadaşlarımızın Kurban Bayramı'nda tebrik ediyorum, kutluyorum.